Merhabalar. Bugün iki bin yirmi dört Ocak ayının çarşamba günü. Bir çekim almak istedik. Ankara Mavi Göl. Bugün hava güzel. Dün çok kötü bir ayaz vardı. Önceki gün de aynıydı. Bir karavan tanıtmak istedik. Zaten tanınan bilinen bir aile. Ama bugünkü çabaları bir-, biraz daha bizi mutlu etti. Gerçi bugün son günleri ama yine de bir ekran karşısında toparlanma aşamasında bir gösterelim istedik.
Toparlanıyoruz. Evet.
Birol abi merhabalar.
Merhaba.
Esra Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıdığımıza çok mutlu olduk biz.
Ben de aynı şekilde.
Yani.
Ki her zaman da bekleriz buraya. Beğendiniz mi Mavi Göl'ü?
Çok beğendim.
Karavan ailesi olarak mı söyleyelim yoksa dergahı mı diyelim? Çünkü kamptan dönüş oldu galiba, değil mi? Şöyle hafif bir etrafı gösterelim. Ondan sonra Esra Hanımgil'i tanıyalım.
Ben de karavan hali.
Bugün kalabalık, yoğun. Muhtemelen tatil döngüsü. Esra Hanım, karavanla ilgili ne anlatmak istersiniz? Huzurlu musunuz, mutlu musunuz? Ev tadından daha farklı mı? Ya da çadırla kıyaslandığı zaman
Çadırdan sonra bizim için muhteşem oldu.
biraz daha yüksek sesle alabilir miyim?
Çadırdan sonra bizim için muhteşem oldu.
Çoğunluğu herhalde kuzeyin etkisi. Allah bağışlasın.
Biraz da Kuzey rahatlasın diye. Çadırda sinekten, böcekten çok huzursuzdu.
Yaz aylarında genelde çok fazla tercih ediliyor ama siz herhalde kışın da kalıcı olacaksınız değil mi?
Aynen biz yaz kış düşünüyoruz.
Kış aylarında da aynı. Bu da kuzeyimiz.
Evet.
Son beşik olarak galiba.
Aynen. Son tekne.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Şöyle karavanınızla ilgili ufak bir tanıtım yapabilir misiniz bize?
Peki. Ee, karavanımız üç doksan.
üç doksan boyunda.
Aha. Ee, karavanı biz Konya'dan aldık. Alt karavandan. Birol daha güzel tanıtır istersen.
Hayır, size, sizden de duyalım. Birol abiyle ilgileneceğiz şimdi. Esra Hanım, ısıtma sistemi nasıl oluyor? Memnun musunuz ısınmasından? İçerideki memnuniyetiniz
Isınmasından çok memnunuz. Sıcacık oluyor. Suyumuz, her şeyimiz, tuvaletimiz olduğu için çok da rahatız. Çocuk olunca karavan bizim için daha ideal.
şahane.
Herkese de tavsiye ederiz.
Şöyle küçük bir alıntı alabilir miyiz içeriden? Müsait mi içerisi?
İçeri mi?
Hı hı.
Ee, şunları alayım.
Sizin zaten siteniz de var. Doğa, Doğa Gezgini Kuzey.
Şöyle.
Tabii.
Ben şöyle çıkayım.
Çok farklı bir hayat ya. Çok güzel bir hayat.
Aynen.
Bu karavana alıştığı zaman insan kolay kolay vazgeçemiyor.
Ki hemen hemen bütün dünyanız bu oluyor sanırım.
Aynen, küçük evimiz oldu artık.
Şu tarafı da şöyle hafiften yapalım. Karavancılara tavsiyeniz nedir? Yeni başlayacak olanlara özellikle.
Yani çekme karavanla başlasınlar. Zaten ileride büyüteceklerdir eminim. Biz de düşünüyoruz. Ee, ama biz Toyota aracımızla çekiyoruz. Ee, yokuşlarda biraz zorlanabiliyoruz. Onun için yeni araç düşünüyoruz. Çünkü karavanı sürekli kullanacağız.
Daimi olarak hem yaz olacak hem kış olacak.
Aynen. Aynen.
Büyütmeyi düşünüyor musunuz?
İleriki zamanlarda evet.
Bu üç doksanlı galiba değil mi?
Evet, bu işte olsun.
Çadırcılık olacak mı ayrıyeten yine?
Tabii ki biz bir de bot aldık, şişme bot, motorlu.
Evet, çok güzel.
Karavanımızı bir yere koyup koylarda gezerken beğendiğimiz koylarda çadır kampı da yapmayı düşünüyoruz.
Bundan sonraki yolculuk neresi olacak?
Büyük ihtimalle e, Antalya tarafı ya da Mersin tarafı.
Plan? Antalya. Biraz da sıcak taraflar olsun diye.
Aynen, sıcak taraflar.
<laughs>
Biz sıcağı seviyoruz.
Şahane.
Ben soğuk.
Birol Bey, sizin fikrinizi alabilir miyiz? Baş belası mı?
Ya burada en güzel şey, burada en güzel şey tabii bizim için ama önemli olan bu çocuk için, yani bu yaştaki çocukların biraz doğayı görmesi, binalardan uzaklaşması, oyunlardan uzaklaşması, yani doğayla iç içe olması.
<laughs> Yoksa mutluluk verici mi?
Özellikle ben çocuğum için bu faaliyeti yapıyorum. Bak bakayım Kuzeyciğim. Yani doğayla bütünleşik olsun. Bakın burada misafirlerin köpekleri var, onlarla oynuyor.
Ki birçok şeye, birçok kişiye de nasip olmayan bir durum bu, biliyorsunuz hani.
Evet. Manzaramız güzel.
Manzara şahane.
Evimiz yakın burada. Gidip geldik, bir şeylerimizi, eksiklerimizi tamamladık. Bize en yakın yer burası.
Şöyle.
Şimdi de ee, bu akşam da evimize dönelim. Biraz evde vakit geçirip, evet.
Bu akşam yolculuk var. İki gün mü oldu, üç gün mü oldu? İki gün değil mi?
İki, iki gece üç günümüz oldu.
İki gece, üç gün.
Hava güzelken, güneşliyken değerlendirdik. Sizi tanıdık, daha güzel oldu bu.
Bizler de aynı. Çok teşekkür ederiz.
Yani
Esra Hanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok kişi sizi izleyecek biliyorsunuz.
Valla bina ortam, bina ortamından ziyade e, hani evde olmak huzur veriyor ama karavanda olmak daha da huzur veriyor.
Anlatacağınız şeyleri dinleyecekler.
Çünkü doğayla iç içesiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, çocuğunuz tabletten, telefondan uzak. O daha mutlu ediyor bizi. Ayrıca sizin gibi insanlarla tanışmak, çünkü biliyorsunuz
Ben uzak değilim.
Teşekkür ederiz.
site içerisinde binalarda komşu kalmadı artık.
Evet, evet. Komşuluğu artık dışarıdan aramaya başladık.
Burada komşu, aynen. Ama burada biz o komşuluğu gördük.
Ki memnuniyet daha da artmaya başladı.
Onun için onun için çok mutlu olduk. E, hatta dün
Ya insanlar yemekler hazırlıyorlar, diğerlerine misafirperver oluyorlar.
aynen, aynen.
Ee,
Yani sizin gibi insanlarla tanışmak bizi mutlu etti.
çok teşekkür ederim.
O zaman çok memnun olduk.
Biz de kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Kanalımızı tekrar
Ee, Doğa Gezgini Kuzey hem YouTube kanalımız hem Instagram kanalımız var. Her ikisine de
şahane. Bundan sonraki gidilecek yerlerde de zaten paylaşım atacaksınız değil mi?
aynen aynen uzun uzun paylaşımlarımız olacak.
Takip edebileceğiz rahatlıkla.
Bizi takip ederlerse seviniriz.
Şahane. Şöyle bir daha gösterelim. Doğa Gezgini Kuzey. Doga Gezgini diye yazılıyor. <laughs> Memnuniyetle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Teşekkürler.